İyi günler sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Ee, bu sabah enflasyon rakamlarına uyandık. Enflasyon rakamları yine farklı kanallardan farklı geldi. Ee, TÜİK enflasyonu bu ay için yüzde on bir nokta on açıkladı. ENAG yüzde on beş nokta elli iki açıkladı. TÜİK enflasyonu yüzde kırk sekiz nokta altmış dokuz, e, ENAG enflasyonu yüzde yüz on dört nokta seksen yedi. E, TÜİK'te üfe enteresan, yine doksan üç nokta elli üç geldi. E, üfe rakamı e, ENAG enflasyonuna çok yakın seyrediyordu. Bu ay orada da bir kopukluk var. Yüzde yirmiye yakın bir fark oluştu orada da. E, dediğimiz gibi enflasyon çıkmaza girdi. Enflasyonda e, ben üç yıl evvel bir e, Almanya'da hiperenflasyon diye İkinci Dünya Savaşı öncesi Almanya'daki hiperenflasyonu anlatan bir video yapmıştım. Orada kastettiğim ve korkum e, Almanya'yı anlatmak değildi zaten. E, bugünlere e, dikkat çekmek istemiştim. E, bizim işimiz biliyorsunuz yani e, sünnetçinin e, vitrinine, camekanına saat koyması gibi bir şey. Yani bazen her şeyi e, anlatamıyoruz. Anlatamadığımız için de dönüp başka şeyler anlatmak zorunda kalıyoruz. E, onu da e, arif olan anlar cinsinden anlatmaya çalışıyoruz. Enflasyon başımıza bela olmaya devam ediyor. Enflasyon giderek çıkmaz haline geliyor. E, bu işin sonu iyi değil. Bu işin sonu çok kötü. E, hala şaka yaptıklarını sanıyorlar. E, bu sefer de yüzde ellinin altında tutmak için e, TÜİK'e talimat verilmiş gibi görülüyor. E, sorun şurada, e, tedavi olmak için hasta olduğunuzu kabul edeceksiniz. Hasta olduğunuzu kabul etmezseniz doktorun size yapabileceği hiçbir şey yoktur. Ve burada hastalık kabul edilmiyor. Yani insan kendisini hasta olarak kabul etmiyor. Ee, bu nedenle böyle abuk subuk rakamlarla karşımıza geliyorlar. Yani şimdi e, üfe ile tüfe arasında birebir fark olmasını bize başka türlü izah edemezler. Yani üfe kırk sekiz, e, üfe doksan üç, e, tüfe kırk sekiz olamaz. E, böyle bir mantık yok. Yani bunun için e, bütün e, patronların, bütün e, sistemin çok vatansever, çok tüketi, tüketici sever olduğunu e, kabul etmemiz lazım. E, böyle bir şey mümkün değil. Kimse zararına çalışmaz. E, bu fark aylardır devam ediyor. Dolayısıyla bu fark kapanacak diye de artık beklemenin alemi yok. Çünkü fark giderek açılıyor. E, bu sorunlardan sonra e, ülke nereye doğru evriliyor? Hep beraber göreceğiz. Ama e, görünen e, iki bin yirmi iki başında yapılan e, asgari ücretin artık e, kaybolduğu, yani e, bugün artık açlık sınırı dört bin iki yüz elli lira, asgari ücret dört bin iki yüz elli üç lira. E, üç lira bir para kalıyor insanların elinde açlık sınırında olması için. E, elektrik faturalarında isyanları yaratıyor. Elektrik faturaları bin lira, bin beş yüz lira, iki bin lira konuşanlar var. Doğalgaz faturası, yani ben kendimden biliyorum. E, benim e, ev kiram kadar doğalgaz faturam geldi ve ev kirama yakın elektrik faturam geldi. E, bu nedenle e, bu vahim durum devam ettirilemez. Ee, bir soru gelmiş Fikri Bey'den. Bu enflasyon oranında kredi faizleri ucuz kalıyor mu? T L borçlanmalı mıyız diye. Ee, görünen o ki e, kredi faizleri ucuz. E, çünkü enflasyonu indirecek niyet yok. Enflasyonu indirecek irade yok. E, enflasyon inmedikçe de hangi fiyattan bulursanız bulun T L borçlanmaları e, ucuz kalacak. E, Dolar T L'de hareket yok. Dolar T L sabit. Çünkü e, çok milimetrik oynuyorlar. E, devam ettirebilirler. Ne kadar devam ettirebilirler onu bilmiyorum ama e, bir süre daha bu devam edecek gibi görünüyor. E, bu nedenle bugün gerçekten moralim bozuk. Çünkü e, ülke insanının bunu hak etmediğini düşünüyorum. E, böyle bir yönetimi hak etmiyoruz. Böyle bir hayatı hak etmiyoruz. Yani e, bu artık giderek insanların e, seyahat edemeyeceği, insanların tatile çıkamayacağı, insanların e, mutfaklarında ekmek dışında bir şey yiyemeyeceği bir ortama doğru e, olay evriliyor. E, sıkıntı o açıdan büyük ve e, nasıl bu devam ettirilecek gerçekten bilmiyorum. Ama e, son günlerde e, İşçi sınıfının direnişlerini görüyoruz. E, değişik e, kuryeler vasıtasıyla geldi bu sefer e, isyan. E, her tarafta kuryeler direniyor e, ve güzel direniyorlar. Haklarını da alıyorlar. E, almaya da devam edecekler. E, bu sırası ve yeri gelmişken söyleyeyim. Yanlarındayım. Yani her şekilde e, destekliyorum eylemlerini ve direnişlerini ve onları selamlıyorum. E, bugünlük e, birazdan devrimle e, bir yayın yapacağız. Orada enstrümanlar üzerinde biraz daha konuşacağız kendisiyle. E, bunu acilen e, enflasyon datalarını konuşmak için e, yaptım. Umarım e, bu anlamda ENAG'ın başına bir şey gelmez. E, çünkü şu anda bağımsız veri alabildiğimiz e, yegane yer ENAG kaldı. E, nasıl devam ettirilecek bu iş? Hep birlikte göreceğiz. E, hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Tamer'le programımız yarın olacak.
Abi
Saati belli değil. Efendim Tamer.
evet, şimdi ben de yayında var. Bir kısacık bir cümlede ben söylemek istiyorum. Sırf bu tabloya baktığımız zaman bile e, durum çok acı.
Estağfurullah.
Yani TÜİK'in kendi rakamlarıyla bile çok acı. Geç, sadece Mayıs ayında, yani yedi ay önce sıfır seksen dokuzmuş TÜİK'e göre enflasyon aylık. Bugün yüzde on bir virgül on. Yıllığa baktığımızda yani TÜİK'e baz alıyorum. Yani hani hepsinin doğru olduğunu kabul edemiyorum. Çok saf düşünmek istiyorum. E yani fark altı ayda üçe dörde katlanmış ve bize söylenen şey, aa bunlar düzelecek, işte yıl sonunda tekli rakamlara ulaşacağız. Yani iki bin ikiden beri yirmi yıldır AK Parti önünde en büyük imkanlar varken, bütün dünyada enflasyon rakamları düşerken, rüzgar arkamızdayken, yelkenler doluyken biz bu enflasyonu ancak bir yıl yüzde onun altına düşürebildik. Dolayısıyla çok acı, çok daha zor günler bizi bekliyor. O parmakla işaret ettiğimiz Venezuela ve Arjantin gibi olmayız inşallah diyorum ben sadece.
Yani e, zamanı gelmişken şeyi söyleyeyim. Dün e, Lübnan'da bir e, değişim gerçekleşti. E, Lübnan e, mevcut döviz tevdiat hesaplarının tamamını Lübnan lirasına çevirdi. E, bir yüzde doksan üç devalüasyon eşliğinde e, ve bir saç tıraşı meydana geldi. Yani oradaki e, yüz dolarınız yirmi beş dolara indirildi ve bunun da on beş yılda geri ödeneceği ve Lübnan lirası cinsinden ödeneceği açıklandı. E, bu uzun zamandır görmediğimiz e, bir devlet tarafından gelmiş bir karar. E, umarım bunlara e, ulaşmayız. E, şu anda e, gittiğimiz yöntem K K M ve D E M yöntemleri e, Türk lirasının zibilleşeceğini gösteriyor. Enflasyona önlem alınamazsa. Zibilleşmenin sonunda ne olduğunu e, hep beraber göreceğiz. E, ben katkın için teşekkür ederim. E, Tamer'le esas programımız yarın olacak. Saatini duyuracağız hem Twitter'dan hem diğer e, mecralardan. E, ben tekrar sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.